Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle 2.6 birinci destesiyle oynayacağım. Şimdi korumalar. Korumalara karşı şunu atacağım. Şu an korumalara çok bir bok da yapamıyoruz aslında. Olsun. Gayet iyi. Aynen öyle arkadaşlar. Bayağı iyi. Bu şimdi onu uzaktan uzaktan vurursa. Ama yakınlaşma. İskeletler sizde. Gayet iyi. Gayet iyi. Birinci destesi de bir Habibi arkadaşlar ya. Şimdi 8 iksir olmayı bekliyorum. Oldum, gayet iyi. Vay şerefsizlere bak ya. Ok var ha. Ok var ha. Tamam, güzel. Oyna şunu be eşek kötü ya. Ama tam eşek kötü arkadaşlar. Eşek, eşek, eşek. Eşek.
O falaş, o falaş, şansız malum şakla fafındıs. Asıl malum şakalaf. Döňşoslaryngan. Ýasylyň özledim olamaz, olamaz. Şeňsiz malum şakılsa müňdan meter malum.
Arkadaşlar, ben bu desteğiyle oynayamıyorum. Ondan dolayı bu desteğiyle oynayacağım. Başlayalım.
Şekilif malum şekilif.
Arkadan bir Pekka saldım. Çocuk adam. Şöyle de bir büyücü atarsam mükemmel olabilir. Bunlara karşı. Yok yok. Ya çocuk adam oyna şu oyunu ya. Şu şekilde bir goblin fıçısı onları darmadağın edecektir diye düşünüyorum. Çocuk adam. Ulan bir tane. Aman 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 aman. Ya avradına dürbüne bakayım bu oğlum ya. Salak salak, gayet iyi gayet iyi. Şu an iksir yok, ondan dolayı şöyle bir atak yaptım. Hiçbir şey yapamaz. Kaleye aldık arkadaşlar, güzel. Şimdi sen buna vur. Güzel, gayet iyi. Yapma onu bana ya, yapma onu bana. Arkadaşlar feleğimi şaştım. Lan ne gerizekalı adamım ya. Güzel. Hasar çok önemli arkadaşlar bizim için. Ananı sen o kadar uzaktan vurabiliyor muydun be oğlum ya? Arkadaşlar babamı dövüyorum. Ben niye babamı dövüyorum ya?
Acılar acılar beter halim, kabir azabından çıkmış halim acılar.
Öfeler. Ya <laughs> arkadaşlar babamı dövüyorum. Ben niye babamı dövüyorum ya? Güzel bir şekilde güç taca gidiyoruz arkadaşlar. Aynen öyle, aldık güç tacımızı. Gayet sağlam bir güç tacı arkadaşlar. Arkadaşlar benim en sevdiğim deste bu bu arada. Öğrenin. Belki işinize yarar. Güzel.
Şu şekilde. Goblinler oynamıyorum canım benim. Felaket de oynamıyorum canım benim. İskelet Ordusu da oynamıyorum canım benim. Ha, İskelet Ordusu oynuyorum lan.
Olamaz olamaz sensiz yarim, kabir azabından beter halim acılar.
Vay, deli kaldı gönlüm vay. Haydi iyi bir şey. Yes be. Yes be. Yes be. <laughs> Oha. Ya yaramaz artık Goblin kafesi arkadaşlar. Yaramaz artı Goblin çetesi. Yaramaz artı Goblin çetesi arkadaşlar. Sarmaşık. Ne? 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 Oy! Anne! Sarmaşık çıkardım. Anne, sarmaşık çıkardım.
Nereden?
Clash Royale, Clash Royale. Ne? Ne alaka arkadaşlar? Ne alaka? Oha! Ya yaramaz Goblin çetesi artı sarmaşık ne alaka? Lan ne alaka? Elim ayağım titriyor. Oha! Bayağı iyi ya. Arkadaşlar dondurmayı deşer. O derece bir özellik. Bayağı iyi lan. Çakma yerini acilen almam lazım. Güzel abi ya, bayağı iyi. Yaramaza falan gelelim abi. <laughs> Ay, hayalimdeki şeyler çıktı lan. Abi Goblin yaramaz hayalim oğlum, benim hayalim. Baksanız arkadaşlar şuna. Şey de hayalim benim.
Sadece 3 iksir oğlum, düşünebiliyor musunuz? Mükemmel. Bayağı arkadaşlar. Cidden bunu çıkardığıma inanamıyorum. Şahane bir şey. Şu şekilde başladık. İlk hasarımızı verelim şöyle. Oğlum sarmaşık çıkardık lan. Ananı arkadaşlar ben malım.
Olamaz, olamaz.
Arkadaşlar barbarlar attı. Boku yedik galiba biz. Ama kardeş. Pekka attı. Şu an iksir 0 arkadaşlar. Şöyle bir goblin çetesi atarsam hiçbir şey yapamaz. İksiri harbi harbi 0. Nasıl lan? Nasıl yani? Nasıl yani? Kral hareketleneceğim mi ama? Salam arkadaşlar ben. Niye öyle bir şey yaptım? Niye öyle bir şey yaptım ben? Salam. PK PK PK. Oh. <laughs> Adımı çok seviyorum ya. PK kadar sevdiğim bir oyuncu yok arkadaşlar. Arkasına minyonlar atarım, iyi iş görür. İskelet ordusu veya barbarlar atacaktır. Tahmin ettiğim üzere.
Aman ki. Ya amına ki senin ananı sikeyim ya. Olamaz, olamaz. Sensiz yarim.
Hallediyorum arkadaşlar. Umarım şeye döner topa. Oğlum bunlar niye topa dönmüyor lan? Gel gel gel. Al sana vay delikanlı gönlüm vay. Anladınız mı arkadaşlar? Arkadaşlar.
Olamaz, olamaz sensiz yarim. Kabir azabından beter halim acılar. Sensiz acılar. Olamaz, olamaz sensiz halim.
Kabir azabından beter halim. Acılar, acılar. Olamaz, olamaz sensiz. Tokatladık. Ne? Oğlum şaka mı yapıyorsun ya? Oğlum manyak şeyler çıkıyor arkadaşlar. Lan oğlum. Acilen şu iskelet fıçısına bakmam lazım. Güç iksiri abi bayağı iyi. Ama öldür kanka, sıkıntı yok. Evet oğlum bayağı iyi lan. Abi. Ananı sikeyim ya. Çok iyi şeyler çıktı lan. Maşallah. İnşallah şu arenayı hemen geçeriz. Tek isteğim o ya. Hiç sevmiyorum bu arenayı ben. Hani en sevdiğini. Devam et oğlum. Devam et igluşum. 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 <laughs> Arkadaşlar ya sarma şeyi çıkarınca otistikleştim biraz. İgluş top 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 top. Top ananı tövbe estağfurullah ya. Ya terbiyesiz adam ya. Ya terbiyesizsin cidden kanka. Ya kanki cidden terbiyesiz misin? Geri zekalı ikisinden bu boş harcadı. Şöyle bir şey atayım arkadaşlar. İskelet ordusu atacak kafir. Aa, atamadı geri zekalı, gayet iyi. Şu şekilde engellersek. Geri zekalı yine iksirini boş harcadı arkadaşlar. Bayağı iyi. Güzel yani arkadaşlar.
Pekka ile şuradan çıkarsak gayet iyi. Bir büyücü de doğar diye düşünüyorum. Pekka'm hareket et. Pekka'cım hareket et lütfen. Şu şekilde bir oyun sergili. Anana bacını da öyle, tövbe estağfurullah ya. Piç kurları anca Pekka'ya güçleri yetiyor. Bekle oğlum, çakmak ya gelsin ananla bacını aynı anda domaltacağım bak. Piç seni piç. Vur Pekka. Adam ol lan. Adam ol lan, adam ol bak. Bak. Adam ol lan yar.
Maşallah sen. Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Ya bu ne ya?
Ya kuleyi aldı arkadaşlar. Lütfen patron. Ama arkadaşlar güzel. <laughs> Ya sen kimsin ya? Kimsin ya? Tokatlarlar seni oğlum. Sen kimsin? Ya Pekka ya. Pekka. Pekka! Adam ol lan. Adam ol lan. Adam ol lan. Adam ol lan. Oğlum bu oyunu böyle oynayacaksın lan. Gevşek, anladın mı lan? Ne? İnanmıyorum. Lan zehir çıktı.
Gygyrmasana.
Anne o oyunun en iyi özellikleri çıktı.
Gygyrma.
Vallahi. Ömer.
Gygyrma diýýän.
Hayır Ömer uyanık. Ömer oyunun en iyi özellikleri çıktı oğlum. Bak bu videodayım şu an. Arkadaşlar kardeşim uyandırın. Bak oğlum oyunun en iyi özellikleri çıktı. Ömer hani o oyuna yeni gelen büyü var ya. Hayır hayır dur lan. Seviyesi düşük piç kurusu. Bak.
Altı seviye alma.
Şey de çıktı. Şey de çıktı bak bak.
Neydi? Söylesen ben de.
Zehir.
Seyir dedim ya.
Hayır sarmaşık dedim gerizekalı.
Çalılıkları sen nasıl çıkardın abi? Gizli çalıları.
Çıkarmadım ki hiç.
Bak ya.
Hayır sarmaşık çıkardım mı?
Bak ya da bunu çıkardın.
Bak. Oğlum bu yeni çıktı yeni. Bak Dart Goblin'i. Bak şimdi.
Şımar.
Yaramaz.
Aa, ben de onu diyecektim, yaramaz ne zaman çıkaracaksın diye.
Goblin çetesi.
Hı.
Bak Goblin çetesine.
Onu sen nerede çıkardın?
Oğlum bugün hayvan şeyler çıkardım.
Benim tabletim nerede?
Anayın şey bilmiyorum. Oğlum rahat dur lan. Arkadaşlar video like atıp abone olun.
Ben de.
Senin götünü sikeyim.
Sen sen.
Ha bilmiyorum la. Arkadaşlar şimdi bu artı bu yapacağım. Arkadaşlar ne atarsa atsın engelleriz, merak etmeyin. Aa, kuleyi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar galiba kuleyi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar galiba kuleyi aldık arkadaşlar. Arkadaşlar galiba kuleyi aldık. Arkadaşlar galiba kuleyi aldık yani, inanabiliyor musunuz buna? Arkadaşlar galiba kuleyi aldık. Şu şekilde atarsak. Arkadaşlar galiba kuleyi aldık. Bu şekilde atarsak. Evet aldık galiba. Evet arkadaşlar galiba aldık. Hayır büyücüye vur, büyücüye, büyücüye amına kodumuna. <laughs> Lan büyücü ölmesi lazım. Büyücü harekete geç artık. Kaleye aldı amına kodumun büyücüsü. Ne atarsa atsın engelleyebilirim. Ananı sikeyim. Yapacak bir şey yok orospu çocuğu. Niye goblinlere dönmüyorsun? Ya. <laughs> Asın iskelet ordusu. Hayır bunda iskelet ordusu yok bu özürlü otistikte. Hokvara vur oğlum. <laughs> Ya bir dediğimi tutmuyor amına koyayım ya. Uf ya arkadaş anasını satayım ya. Kadıköy boğası oldum arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ya arkadaşlar. Ya bıraksana. Pek
Arkadaşlar galiba gidip kaza yaptık.
Atsın iskelet ordusunu, sıkıntı yok. At iskelet ordusunu. Ananı sikeyim.
Arkadaşlar galiba yok bu kaza yaptık. Amına kodumun evladım arkadaşlar.
Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar. Ananı sikeyim. Seni ben ananı bazını sikeyim.
Olamaz olamaz sensiz yarim. Sabından beter halim. Acılar. Hayır hayır arkadaşlar.
Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar. Arkadaşlar ne olursunuz arkadaşlar.
Acılar acılar beter halim, kabir azabından beter halim, acılar acılar. Bakalım bu sefer ne çıkacak. Neyse, bir şey çıkmadı. Arkadaşlar kendinize bakın. Bay bay. Videonun sonuna geldik.